Bir mümin kardeşinizin, içtimai hayatta beraber bulunduğunuz bir yoldaşınızın, bir vatandaşınızın evine giderken, onun içinde bulunduğu ciddi boşlukları araştıracaksınız ve ona o hediye ile gideceksiniz. Sırtına bir hilat giydireceksiniz. Atlas'tan bir cübbe götüreceksiniz. Ama mahiyeti, maneviyesi onun bir yılan ise ona iyilik yapmış olmayacaksınız. Bir meshe uğramışsam, mahiyeti değişmiş, taklit akıntısına kapılmışsam, efkarı Avrupalaşmışsam, düşünce ve duyguları üzerine bir tortu gibi sosyalizm ve komünizm gelmiş oturmuşsam, ona siz atlastan, ipekten elbiseler götürseniz dahi, onun için hiçbir hayrı olmayacak, faydası olmayacaktır. Boşluğunu araştıracaksınız. Binaenaleyh yakınınız dahi olsa öyle bir evine giderken, götüreceğiniz en mukaddes hediye bir çift söz olacaktır. Onu düşündürücü, sancılandırıcı, kafasında bir sancı meydana getirici, içinde bir inilti meydana getirici bir hediye götüreceksiniz. Bu hediye emru bil maruf nehyanil münkerdir. Bozuk akışına, hayat akışına dur diyebiliyorsanız ona en büyük hediyeyi vermiş olacaksınız. Doğruluğa doğru onu bir yola sevk edebiliyorsanız, semalara yükselen yolu gösterebiliyorsanız en büyük hediyeyi götürmüş olacaksınız. Bu yönüyle de doğrunun anlatılması ve batılın önüne geçilmesi, İyiye işar ve işaretlerde bulunması, kötüye giden yolların, kapıların, pencerelerin tıkanması, bütün menfezlerin tıkanması, insanın hemcinsine karşı yapacağı en büyük hediyedir. Sen bu vazifeyi yaptığın zaman insana en büyük hediye ihsan etmiş olacaksın.